Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Biri açılıyor buradan Doruk, yakın.
A girdim. A girdim, temiz şu anda.
Dönüyorum ben.
Tamam, ben kaldım yapacak bir şey yok. O da çok iyi yerdesin ha.
Döndüler A'ya.
Dönüyorlar ha.
Yakında var.
Ay Furki yürüme şansı var mı?
Yürüdüm bile.
Vur onu.
Furkan abi dikkat et, şeyde var.
Restam trinta segundos.
Viper nerede?
<laughs> Double door, double door jet.
Viper nerede?
B tünel, B şey.
Sage, Sage arkada.
şuraya, şuraya, Ee, şeyde, şuradaydı.
Nerede?
Jet geldi abi, sana yakın, sana yakın.
Çık abi, çık, vurman lazım.
Nice.
Helal. Çıkma abi. Yat.
Marşalım var. Sen dur orada.
Site'da bir yerde o.
Site'da aynen.
Şurada bu arada.
Flash atıyorum.
Aa diğeri de arkada.
Mağara.
Mağara.
Vurdum. Vurdum.
Jogador vivo. Resta um inimigo.
Jet niye ölmüyor?
Çözen öldü, çözen öldü.
Çözüyor.
Oğlum pistol. Ah, ah. Niye pistolü reloadlamadın?
At abi.
Molo yandık.
Şurada bir tanesi ses verdi.
Yakın sağında. Adam beni yukarıdan vuruyor.
Oğlum işa işaretliyorum. Ses verdi şurada.
Resta um inimigo.
Kanka şurada diyorsun da ben orada fightlarken bakamam ona.
Oğlum işaret de koydum yani.
Tamam tamam ele aldık.
Hayır işte ben de onu diyorum.
seksen yedi.
Spike plantado. Revelando área.
Sen de haklı.
Encontrei. Não resta
Anlık ismi gelmedi oğlum çatışma sırasında işaret koydum.
Tamam mı? Ben de anlamadım. Burada atıyorum ben Furki.
Localizando.
Görüş attım sola.
Yakında yedi mi?
Sağ.
Burada var bir tane.
Orbuma ultim geliyor benim.
Arkadan açılıyor biri.
Atayım mı
Mid geldi, mid geldi abi.
Öldürüm bu arada ya.
Yukarıda.
Solda, solda.
Öldü.
Kayıt sağ.
Resta um inimigo.
Bravo lan, içimden vurdun lan Alptu.
Şey window, window, window'a gitti arkada. Arkada window.
Tamam tamam tamam.
Elbow'a geçmiş olabilir.
Vandalı alacak, vandalı alacak.
Gelemez şu an, ben gidiyorum.
Sem cartas. Localizando.
iki iki geldi. İkisi de geldi.
Gelsin.
Yakın.
Limpo.
Biri daha.
A'yı oynasanız
Dört kişiler burada. Aa dönebiliriz belki.
Porta Spike.
Ha şimdi çarpacağın zamanlamayı.
Spike no chão, B.
Kaç oldu?
B, B'de şey oydu.
Lan!
Abi adamı kaldırdı ya.
Ben onu B'de diye düşündüm. Unuttum kaldırdığını ya.
Operatör o ya. Helal. Chamber var midde.
Spike plantado.
Köprü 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 köprü.
Yok şurada O, o senin bilmiyorum. Ay.
Dardo de choque.
Bravo temiz. B main'e dikkat. Chamber bak oradan gelebilir.
Abi Ozan seyir attıydım.
Biri alamazlar ya.
Bir içteydi.
Bak yukarı dikkat lan.
Kapı açık.
Sevebiliyorlar herhalde beyler, ölmeyin. Helal. Çok iyi şat lan Furki.
İyi canım.
Ay.
Aa inanılmaz, hala orada durmuş kaçmak yerine ya. İki canla peekliyor.
Ay, Çıkmayacağım çıkmayacağım.
Oradan çıkma çıkma. Evet evet.
Oğlum çıkardım ben de. Biliyordum baksana.
Bak bak bak.
Zıplarken fark ettim var ya havada da. <laughs> Bir görüş atayım, görürsem ultileyeceğim. Bozarım köyü.
Ulan köpek.
Duvarları sandım.
Chamber pikleyecek. Sage var solda. Ulan bana vuruyorsun. Kurdum kırıldı Furkan ya.
Ya adamı gördüm, ne yapayım kanka.
Ozan helal.
Cross bozuyorum içeri girsinler.
Aynen orada abi köprüde.
Oğlum nasıl oldu bu ya?
Neyse line-up'ı boş ver.
Bana da aynı şey yaptı abi. Bir şeytan koydu.
Hayır ben beni görmüyordu bile.
Köprüdeki öldü.
Nerede?
Yukarıdaki öldü.
Merdiven çıkmış adam.
Bir merdi...
Merdivendeki...
Şaklardınız var. Bitiyor duvar.
Revelando área.
Göstermeyebilir, içeri gir sanki.
İşaretle.
O nasıl ölmez ya?
Último jogador vivo. Resta um inimigo.
Helal. Helal. Oğlum abi siz gireceksiniz be.
Ulti var mı abi?
Último jogador vivo.
Ben bu ele olurum.
Ultiyi açarken koşa koşa alacaksınız. Anla ki ya.
Arkandan geliyor bir tanesi.
Sen bu ele al, sana istediğin skin. İstediğin her şey olur. En pahalısında bundle da olur.
Tamam sessiz olman lazım. Tamam sessiz olman lazım.
Yalana bak.
Resta um inimigo.
İstediğin skin dedim.
Restam trinta segundos.
Orbe de veneno ativo. Spike plantada.
Oğlum alacağız.
Baixando toxina. Orbe de veneno ativo.
Gidelim senin için. Helal lan.
Helal lan.
Doruk abi gitti eurolar.
Oğlum alacağız istediğin skin'i.
Oyundaki en pahalı şey Z Haberin olsun.
Troca de lado.
Hayır R G X isteyeceğim oğlum.
R G X katana istedi direkt.
Gel.
Dardo de choque.
Spike no chão.
Çıktım.
A.
Çıktın mı benimle? Oğlum Beş kişi kördü oğlum.
Farklı bir şey odaklandım sadece.
Evet. Çok iyi geldin Ozan.
Plant'i vuracağım abi.
İkisi de sağ tarafta. Şuralarda ikisi de.
Aynen.
Oha.
Sen hiç gösterme.
Último jogador vivo.
Oğlum çok geç çıktın.
Plant'i vuracağım diyorum.
Oğlum ne plant heriflerin götü dönükken.
Localizando.
Beri uzaklarım değişti.
B- B'ye gelecek bence ya.
Elbow.
Sen burada kalsana.
Hol görmüyor.
Ben geliyorum B'ye.
Üç B.
Girdi kanka içeri.
Giriyor. Beyler çok uzak oynuyorsunuz ya.
Del geçti bu arada seyirci.
E, geçerler tabii.
Spike no chão, B.
Dardo de choque.
Bravo Furki. Bekleyelim istiyorsan.
Side'da
Backside'da galiba bir köşede.
Polat da sahada.
Buz üstü olabilir. Atladı.
İkisi de orada galiba ya.
Bekleyin belki bekleyin.
Resta um inimigo.
Diğeri sol,
Sky da orada.
Burada sağ köşedeydi.
Sol, yakın sol.
Oynayın.
Sol yakında da sol yakında da var.
Yakın sol, yakın sol.
Gelecek sol.
Helal helal.
Ana.
Solunda dibinde lan.
Aa vuramadım ya.
Esse é o meu mundo.
Tam oraya tam.
Sola geçti Ozan.
İki mağara bir site. Bir mağara bir site büyük ihtimal.
Subindo.
Dönüyor olabilir be. Site'deki. Heh tamam.
Baixando toxina.
Resta um inimigo. Último jogador vivo.
Helal.
Nice. Bir tane flash.
Dronelayacağım.
Oğlum bunlar nasıl kör olmuyor? Aa, çok kötüyüm ya.
İnimigo marcado.
İki kişi var solda.
Köşede var. Sağ Sağ köşede de var.
Solda iki kişi var. Solda hala chamber var bu arada.
Hayır, şurada da var.
Girmedi daha.
Ark arkamız gelmesin. Sky'ı gördük mü?
Döndüler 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 döndüler.
Var.
Hepsi buradan yürüdü
İnşallah mid.
Elbow'dan arkalaman yok mu? Helal sana. O yok.
İki hall var.
İki Türk var, iki Türk var.
Revelando área.
Üç bile olabilir.
Berk solunu açık var mı peki?
Kapının oralarda takılıyorlar.
Spike bende.
Spike no chão, A. Resta trinta segundos.
Bravo.
Resta um inimigo.
Unknown galiba o.
A W P.
Almış mı?
Arma aqui.
Almış galiba.
Side'da, side'da.
İşaret kurar, kurarsa şey yaparım.
Sıksan oraya, duvardan geçiriyor.
Ananı
Kur, kurarsa ultilerim. Helal.
Helal, helal,
Hangi duvardan geçiyor abi? Bu duvardan geçiyor mu?
Bana- Bana dedi.
Tahtadan geçiyor oğlum.
Tahta mı var? Solda Viper var.
Atamadı bana molly.
Hele short toplayalım ya.
İşaretlesene.
Giriyorlar
İşaretlesene.
İşaretleyeceğim ben, işaretleyeceğim ben. Hem orayı işaretleyeceğim hem diğer tarafı işaretleyeceğim.
O nasıl smoke
A giriyor, A giriyor şu an.
One way abi, one way.
A giriyor mu? A yok.
Demez daha.
Dönüyor.
Onu smoke'da abi.
One way oğlum o.
Şu anda.
B'ye girmesin.
İleri geri yapıyorlar.
Benim önümdeler mi?
Evet.
Flash'la pikliyorum.
Jet buraya kuruyor bu arada.
B'ye kuruyor.
Ne oluyor oğlum? Bravo. Bravo. Flash'ım var.
Bekle Ozi yavaş oyna.
O da
Be backside'ı şokluyorum ben bir.
Dardo de choque.
Biri burada.
Buz arkasında. Buzu kırsana abi.
Flash'ım var oraya.
Bir can.
Backside'de çok Görüşüm var iki saniye.
ama.
Sem cargas.
Jet main'e girdi.
Galiba ikisi de main.
Resta um inimigo.
Backside'deki öldü.
Last main'de beraber beraber pikleyin abi.
Yetişmeye çalışıyorum.
Beraber Değişiyor lan.
Beraber beraber.
Bravo.
Nice.
Gördünüz mü?
Evet gördüm.
Nereye gidiyorsun abi?
Şey basılı tutman lazım.
Basın tutman lazım.
Evet.
Bu nasıl, bu nasıl olay?
Oyunda öyle bir mekanik var.
Ben, ben çift, çift zoom kullanmayı sevmiyorum, o yüzden öyle bir ayar yaptım.
Derrotado.
Oğlum, bu nasıl yaptın bu ayarı peki?
Hatırlamıyorum.
Jet mid'de mi? Jet mid'de.
Sağa eş attı.
Yardım ki.
Oha ipten holde holde.
Resta um inimigo.
İpten çıkarken tek attı lan. otuz canı var. Belki beş canı bile var. <laughs> Helal lan.
Şey hol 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 hol.
Holde.
Ne yapıyor la o? Ozan gel heal'layayım gel.
Beleş.
Magistral.
Helal G G.
G G.
Asist.
Vitória dos
Senin tuzağı iki saat kıramadılar orada biliyor musun?
Çıktı.
Ha aynen kanka.
Ölmezsiniz onlara ya.
Revelando área.
Heaven altı geldi.
Ben oyalıyorum abi.
Ben molly attım.
İkisi de orada mı?
Evet.
yüz dört yüz dört yüz dört elli iki yüz dört
Yanıyor yanıyor zaten. Ortaya atmamışlar, ortaya kurmamışlar. Sola kurulu.
Nereye kurmayı istiyorsunuz ki?
Ortaya kuracaksın onu tam.
Yaralamış adam.
Resta um
Yaralayamadı ya. Ana
Beyler.
Şuraya lan.
Ortaya kuracaksın, sola kuracaksın, söyleyeceğim biz onu anla ki.
Öyle bir yere kurmuşsunuz ki <laughs> otuz üç vurmuş şok oku. <laughs> Öyle
bir şey yapıyoruz mu?
Bunda hep oraya Ki.
Çekiyoruz mu? Çekiyoruz herhalde beyler. Çekik ya.
Çek.
Ben çekmedim.
Bunları vururuz.
Localizando.
Spectre'yi aldım. Allah.
En köşede kanka.
Ya elime molotof geliyor.
Morreu.
Oğlum keybind'ları mı farklı
Spike no chão, meio.
Nice.
Çok iyi.
Yakında.
Şey B var bir tane.
Bravo Furki. Aldınız eli.
Mid'de silah var.
Double door'dan atladı bak.
Hı hı.
Bak açılmıştı arkamız.
Aa açılmadıysa.
Açılmamıştır ya.
Furki sağ köşeye dikkat et Heaven'da.
Último jogador vivo.
Lan gördüm.
Görmedim.
Resta um inimigo.
Koş koş A temiz kanka, koş koş.
Çocuk window'da.
E'ni buraya bırak, short'a ışınlanırsın kanka.
Spike plantada.
Long bile gelebilir.
Gelebilir. Ben
Şu ana kadar gelmediyse long kill.
Köpek atıyor.
Short'tan.
Köpek attı. Köpekteyken yapsaydın keşke.
Çok güzel oynadın.
Saniye, bir saniye, bir saniye.
Seni bilmiyor, bilmiyor sen bilmiyor. Susun.
Şeyi kırdı zaten.
Helal sana, bravo. Çok güzel yere girdin.
Güzel force oldu.
Çok güzel yere girdin, eline sağlık.
Dardo de choque.
Smoke var, smoke sanırsam. Yok.
Bravo, Long.
Varmış.
Var var var.
Long'da.
Vurayım Bak tam olarak kurduğum yere bak, ondan sonra.
Helal helal, bravo.
Orada vandal vardı. Vandal al istiyorsan. Long'da vandal var. Long'da vandal var.
Gel gel long'tan bardalı al Furkan. Şey,
Bardal al, bardal.
Bak yine hepiniz arkadasınız.
Aynen. Biraz side'a girin.
Ben ben, ben Spectre'yi ama.
Ben görüyorum buradan bombayı.
C T gelmiş.
Bom bombayı oynarız ya.
Kendi arkadaşını kör etti. Heaven'dan atladı.
Sen saklan, sen saklan. Sen hiç gösterme, tamam mı Alptu?
Berk hepsi sana geldi. Sağında bir tane daha var.
Helal.
Bu bomba iyi mi?
Evet.
Bu bomba iyi, çok iyi bu. Ben onu spamladım.
Canım yok benim. Canım yok. Can var mı?
Bence çıkalım, geri çıkalım.
Can var mı?
Vallahi sana attım abi zaten. O canı almış haline, evet.
Bana mı attın?
Double door geldi, yakın var.
Double door biziz oğlum.
Hadi bekle, sol
Yok yok, benim çıktığım yerde var.
Var bir kişi daha var, bir kişi daha var. Pencerede.
seksen C, seksen C.
Smoke'ları attım, gelin A'ya.
Chamber seksen C.
B'deyiz.
A'ya mı?
B'ye B'ye, sorry. Yaktım onu, yaktım.
Backside'da var. Backside'de diyorum. C-Link. C-Link,
Resta um inimigo.
La, last seksen, last seksen yedi.
Dardo de choque.
Nerede?
C'deydi en son kanka.
Ben satıyorum hemen.
Helal.
Bravo.
Chico round. Eyvallah, round bizden sonra camı.
Bravo tim.
Yakın sağda trap var. Şurada trap var.
Timing'e bak, ben timing yedim bu sefer ya.
Tamam.
Burada brimstone var burada.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Açılmaz.
Öldü. Gel abi çıkalım. A'da patlasak ya, A patlasak ya. Gelin.
Şuradaydı reis, şuradaydı, beni öldürdü ya.
Sessizce A patlayalım.
Yürüsene.
Görüş atıyorum.
Localizando.
Backside, backside seksen yedi, seksen yedi.
Vurdun galiba.
Resta um
Selamünaleyküm. Öbürü de C T burada.
Evet evet. Heaven taraf olabilir abi.
Yok yok, önümde benim. Burada Simon içinde bir yerde.
Aa.
Oh.
Kafasının ucunu gördüm azıcık.
Evet.
Aynen, short'a bakalım.
Ultimiz var üç tane ya.
Diyorum. Short geç geç.
Short'a bir bakalım abi, gelsene.
Geliyorum.
Oy.
Helal Furki. Nice shot.
Güzel güzel, C'yi aldınız ya.
Alamadım kanka trap'i.
Gelin B'ye ya.
Lan tam ok attım şey geldi.
Operatör.
Dur dur dur. Bekle, kill almamız lazım oynamamız.
Sağdaydı en son. Yakın sağda olabilir.
Kanka, o
Şuralara dikkat et. Sky vardı.
Restam trinta segundos.
B'ye mi dönüyordu o short'tan?
Yakın solda, yakın solda ya.
Yok kimse.
Doğu kutunun arkasında biliyorum, şurada.
Kimse yok.
Değil.
Neredesin?
Seyle seyle.
Restam dez Último jogador.
Haydi oynarız oğlum. Ya durduğu yere bak, neyse. Anlaşıldı.
Buradan uçmuş öldü.
İçinde. Helal, onları vurmamız lazım.
Backside.
Inimigo abatido.
Öldü sen.
Lan şeye basarken X'e bastım. <laughs> Drone'a basarken.
Abi bari ateşleseydin.
Arkaya dikkat edin.
Ölme ölme. Heal.
Mermi.
Dardo de choque.
Yedi çoktu.
Inimigo morto.
Öbürü duvarın arkasında. Beraber şunu City'ye ya.
Böyle yapsana
Localizando.
Helal.
Bö.
Double'da da trap vardır. O kutunun
Şey var şu, şurada bir yerde.
Aynen burada açılmış. Öldü.
Ben size smoke'ları atıyorum.
Gir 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 gir.
Koş, koş, koş.
Arkandayım Furkan abi.
Longa kur abi.
Tamam. Longa kur abi.
Smoke'un içinde var.
Smoke içi, smoke içi.
Spike plantado.
Bir smoke daha var. Nereye istiyorsanız oraya atıyorum.
Bence işte.
Revelando área.
Resta um inimigo.
Ah seksen dört vurdum. Furki pikli ona vurdun ya. Helal. Ah.
Şey attı vurdu.
Bekliyorum.
Revelando área.
O geçiririm oradan oğlum.
Encontrei.
Backside'da var.
Helal.
Helal lan.
Backside'da biri backside'da.
Ona da.
Geldi benim öldüğüm yer.
Berk'in arkası var. Berk'in arkası var.
Último jogador vivo.
Ya mermi bitti.
Hadi be.
yetmiş sekiz yedi ya.
Gökte ne var?
Revelando área.
C'ye geldik.
Estão aqui.
Aa, arkasında chamber var. Gülo'ya.
Double door senin tuzağınla oynuyorum ha Alptu.
Yiğidim yok, haberiniz olsun.
Öyle bir şey yok.
Tamam kanka.
Bir de wall atarım.
Bir de bol mu atarsın?
Bravo. Bravo Furki. Saklansana köşede.
Revelando área.
Yok yok buraya giriyorlar.
Adamlar salağa bak. Bravo.
Heal'i bekliyorum ben beş saniye.
Hala mı?
Olabilir.
Vallahi biri smoke attı bilmiyorum.
Bence. Var var.
A'da var A'da.
Kuruyor A'ya.
Altında.
Duruyor.
Restam trinta segundos. Spike plantada.
Bekle istiyorsan.
Şeyde default B.
Yaptın lan.
Yakın yakın smoke arkası.
Nefesle sım duvar, duvar üstü duvar üstü.
Resta um inimigo.
Andre
Öldü. Andre.
Helal.
Benim şarjörüm yoktu Alp, o yüzden geri çıktım az önce.
O ara Berk beni kaldırdı.
Lá vai fogo!
Aa, şimdi kaldırsın kanka.
B'ye girdi.
B'ye giriyorlar.
Double orada bana geliyor. Vursana onu.
Ya o adam bana nasıl oradan sıkıyor ya?
Localizando.
Oha sana gelen o değil mi? Çoktan geldi abi. Çoktan geldi.
Double door'un içindeyim ben.
Kuruyor B'ye.
Hangisi?
B'ye kuruyor.
Último jogador vivo.
Nasıl sıfır lan?
Yerim biliyorlar ki.
Aa yaş anlaş anlaş.
A A.
Restam trinta segundos.
E, girdi. B girdi.
Long'tan geliyor.
Reis B.
B girdi.
Long'tan kurt attı.
Vur onu.
Nasıl vuramıyorum ben onu ya?
İki B kanka. Ne ya?
Bir adam A A A.
Spike bende.
Spike no chão A.
Ozan hayatta kal.
Resta um inimigo.
Bravo.
Último jogador vivo.
Kaldıracak.
Kuracak kuracak. Kuracak kanka.
Plant alamaz.
Kuramadı, kuramadı.
Süre yok, süre yok, süre yok.
Kuramadı.
Ölme.
Nice.
Bravo.
Çok iyi.
Bence jump spot yapma öyle. Bravo
Döndüm ben.
E fique no chão.
Furki, çok iyisin. Çok iyi kill.
Mid'e drone'layacağım.
Double door'a bakma lan.
Şey bakıyor zaten.
Double door'a ben bakıyorum.
Mid'e drone atıyorum.
Bakıyorum abi de geç. Seni fake'ler de geçerse diye bakıyorum arada.
Ativando o drone.
Yok yok. Senin, sana yürümesin yanına o yüzden diyorum.
Büyük ihtimal şeyi görmediler bile. Alp'yi.
Beni mi?
Aha.
Görmedi görmedi.
Alp'ı bilmiyor olabilir.
Window.
Çok iyi. B içi girdi. Helal, çok iyisiniz.
Yakındaymış.
Localizando.
B önüne smoke attım.
Window'a Window'a geri giderse haber etsene abi.
Furki safe ol diye.
Resta um inimigo.
Kötü de olabilir.
Ta arkasında o adam.
O da midde midde. Çocuk midde şurada.
Sesini duydunuz mu?
Çocuğu gördüm ben galiba ya.
Magistral.
Helal.
Nice.
Bravo G G.
G G.
Vitória dos defensores.
Hoşça kalın.